Baharın uyanışını simgeleyen Nevruz Bayramı'nda Bursa'da da iki ayrı etkinlik vardı. Atatürk Anıtı önünde başlayan kutlamalar kent meydanında Nevruz ateşinin yakılmasıyla sona erdi. H D P de Nevruz'u araba yatağı pazar yerinde kutladı.
Bursa'da Valilik ve Kutlama Komitesi'nin düzenlediği resmi Nevruz programının ilk adresi heykeldi. Atatürk anıtına çelenk sunulmasıyla başlayan kutlamalar valilikte devam etti.
Nevruz bereket demek. Çünkü baharın başlangıcı. Nevruz yeni bir gün demek. Çünkü eski Türk takviminde yılın başlangıcı.
İnsanların içinde sevinç yaratır. Sevinç duygusunun tabii bir sonucu da sevgidir.
Konuşmaların ardından Vali İzzettin Küçük'e tabiatın yeniden uyanışını simgeleyen semeni sunma töreni gerçekleşti. Valilik önünde mehter takımı ve Kılıç Kalkan ekibi öncülüğünde başlayan Nevruz yürüyüşü de renkli görüntüler oluşturdu. Yürüyüşe vatandaşlar da yoğun ilgi gösterdi. Kutlamalar yürüyüşün son bulduğu kent meydanında devam etti. Örs'te demir dövüldü, Nevruz ateşi yakıldı. H D P üyeleri ise araba yatağı pazar yerindeki Nevruz kutlamasında bir araya geldi. Resmi izinle gerçekleşen kutlama nedeniyle geniş güvenlik önlemleri alındı.